Merhaba, Rüya Tabirleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün size rüyada anne görmek ne demek onunla ilgili konuşmak istiyorum. Rüyada anne görmek her türlü hayırlara erişmeye ve berekete işarettir. Rüyada anne görmek rüya sahibinin eğer annesi sağ ise annesinin kalbini kazanıp gönlünü alması gerektiğine, eğer annesi vefat etmiş ise ahiret hayatı için evladından hayır ve dua beklediğine işarettir. Fakir bir kimsenin rüyada annesini görmesi nimete ve zenginliğe kavuşacağına işaret eder. Rüyada annenin güler yüzü görülmesi onun duasını almaya ve ihtiyarlıkta ona yardımcı olmaya işarettir. Annesinin kendisini doğurduğunu görmek yoksulluk için zenginlikle, zengin için sıkıntıyla tabir edilir. İnsanın gördüğü en hayırlı rüya onun anne babasının, dede ve nenesini ve diğer akrabalarını görmesidir. Rüyada annesiyle konuştuğunu görmek iyi ve güzel haberlere işaret eder. Rüyada annesiyle oturduğunu veya beraber yürüdüğünü görmek emniyet ve huzura işaret eder. Rüyada anneye bağırmak büyük günah işleyip onu bedduasını almaya ve bu yüzden işlerinin ters gidebileceğine işaret eder. Rüyada anne babaya asi olmak, yani onlara karşı gelmek, Allah'a şirk koşmak, adam öldürmek vesaire gibi büyük günah işlemeye işaret eder. Evet arkadaşlar, annelerimizin kıymetini bilelim, annelerimiz baş tacıdır diyoruz. Bu tür videolarımızın devamlılığı için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen.